İmam Gazali'den Hayat Kalitenizi Artıracak sekiz Tavsiye. Mezardakilerin pişman olduğu şeyler için dünyadakiler birbirini yiyor. Allahu Teala'nın verdiği nimeti onun sevdiği yerde harcamak şükür, sevmediği yerde kullanmak ise küfrani nimettir. Nimeti inkar etmektir. Her gördüğüne hemen vaaz ve sohbete başlama. Bak, söylediğini anlar ve alır durumda ise sohbet et. Değilse sükutu tercih et. Çocuktaki utanma hali ondaki akıl nurunun alametidir. Kimi nimetle imtihan edilir, ta ki şükrünü yerine getirsin, kimi de zorlukla, belalarla imtihan edilir, ta ki sabrını göstersin. Bedenine değil, kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü kişi bedeni kadar değil, ruhu kadar insandır. Allah'ım, sen bu hakikatleri hayatımıza geçirmeyi nasip eyle. Amin.